Sevgili seyirciler, hepiniz Ölüm Adası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bugün de yarışmalara devam edeceğiz.
Nar?
Summer, Summer neden söyleniyorsun?
Vadish.
Summer ne kadar kaslısın.
Lamina Galpa Watini.
Ve çok mutsuzsun.
Planar.
Peki neden?
Nulit.
Oh, Jarbin Vikul.
Aa, kafasını su topu
Shishay.
Oh, Cardul.
yemiş. Peki. Su savaşı yapmışlar sanırım. Bella Don'la sohbet ediyor.
Femboy Barovi.
Bella, kocan yarışmalara gelip duruyor.
Gumgane Ansa.
Sence Don'la sohbet etmen iyi bir şey mi? Gerçi Nina Caliente öldükten sonra Don tamamen sana kaldı. Onunla şu an sohbet etmen çok normal ama Summer seninle su savaşı yapmıyor.
Hamsa.
Bella. Bella onun umurunda değilsin.
Andi.
Hatta şu an senden nefret ediyor bile olabilir. Bakalım. Evet, senden nefret ediyor şu anda. Seninle su savaşı yapmak istediğini düşünmüyorum. Hatta bu kaslarla seni dövebileceğine eminim. Aslında bir gün sizi dövüştürelim. Neyse. Ee, Don tekrardan uyandı. Kadınların dışarıda kahkahalar atması onun kendini dışarı atma isteğiyle dolup taşmasına sebep oluyor sanırım. Aa, bana bakın. Güneşleniyorum. Sim halim hayata çok fazla pozitif bakıyor. Bu enerjiyi umarım ben de bir gün bulabilirim. <laughs> Aman Allah'ım, burada bir toz var. Bu toz artık senin arkadaşın. Ve ona bir isim verelim. Nina. Nina'nın ruhu Bob'u rahat bırakmıyor. Buraya toz olarak gelmiş. Seni kim arıyor?
Baba. Ah, Pimbus.
Mortimer. Hayır Mortimer, karın seninle görüşmek istemiyor.
Ina. Ina.
Onunla ilgilenmedin, yarışmaya gelince kadın bir anda kıymetli oldu.
Yazil.
Sen hala kendi kendine su savaşı mı yapıyorsun kadın sana bakmazken?
Oh, Ikla.
Seninle dalga geçiyor resmen. Bence bırak. Bence onunla oynama. Bence sen Don'la su savaşı yapabilirsin. İkiniz su savaşı yapın ve Summer'ı rahat bırakın. Summer'cığım, sen yüzmeye falan mı gitsen? Sportif bir insansın ya hani. Şuralarda bir yüzsen mi? Git yüz, git e, etrafta gezin. Nina ölmesine rağmen Don'un hiç umurunda değil ve hoşlandığı kadınla su savaşı yapıyor. Ben, ben, ben bu denkleme nereden dahil oldum? Ben de katıldım. Okey. Herkes su savaşı yaparken Akira ne yapıyor? Akira uyuyor. Uyan Akira, uyan. Evet, günaydın Akira. Bize kaslarını gösteriyorsun. Evet. Rating çekecek bir şeyler yapman lazım. Sana o kadar para ödedik. Ve sen sadece yemek mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun peki? Yemek de yapmıyorsun. Burada hazır olanlardan yiyorsun. Burada çok güzel sandviçler ve bunu sanırım ben yapmışım.
Yo, this Grobel.
Eminönü'nde gördüğüm mısırları burada da yapmayı tercih etmişim. Belki Bob isterse bunları yıkar ama ben bunları yıkamayacağım. Burada bir çöp de yok. Bunları ne yapıyorsanız yapın, umurumda da değil. Lilith, sen ne yapıyorsun? Lilith, senin Don'da gözün mü var acaba?
Uxaloy.
Lilith, hayır, Don'dan hoşlanmıyorsun. Hoşlanmıyorsun. Sadece yarışmaya odaklan. Bu yarışmayı kaybedersen seni öldürürüm. Gerçi kaybedersen zaten olacak olan o. Summer hayatı sorguluyor six pack'leriyle. Keşke ben de hayatı six pack'lerimle sorgulasam. Öğlene gelmiş saat. Bence biz artık yarışma alanına gidebiliriz. Bob, uyanır mısın? Horlamayı bırak, uyan. Yarışma vakti geldi. Ve Summer da denizden çıkmış. Akira ile konuşmaya gidiyor. Wow. Rating getirecek bir şey mi yapacaksınız? Akira sabah sabah hamburgerini yerken six pack couple, e, konuşmaya karar verdi.
Bijenzi Kimbalaya Zamona Sero. Abimi
Yatorba Melloy?
Ve ben de dahil oldum.
Shrozi Nuloy.
Ya ben niye maydanoz gibi her yere karışıyorum?
Shuska Aput. Pepnoi Fatori.
Lilith. Lilith, arkadaş edinmeye çalışma.
Epium.
Onlar senin düşmanın.
Nistivi Flina.
Onların hepsini yeneceksin. Onların hepsini yenmen lazım.
Shelsh.
O yüzden onlarla muhatap olmana gerek yok.
Nukum Kalank. Yam Saprita.
Şuna bak. Şunun arkadaşı olsan ne olacak?
Wambu Boy Saquinario.
Seni yener.
Tokizo. Yabadala Shibi.
Senin kasın bile yok. Hele bu.
Wofisep Sequinario.
Hele Akira, Akira'nın da kası var. Summer kadar olmasa da var.
Rasha. Bonafej.
Ve adanın yerlileri bizi gözetliyor.
Lamita Noonkim.
Bunlar nereden geldi diye.
Shape it.
Git buradan.
Longi.
Git buradan.
Seneca.
Biz yarışma alanına gidiyoruz. Evet, bence artık yarışmalarımıza geçebiliriz. Bob yeni yemeğini yaptı bile.
Clem. Sequinario.
Yarışma alanında görüşmek üzere. Bugünkü yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bu yarışmamız üç aşamadan oluşacak. Öncelikle karşılarında duran bonsai ağaçlarına şekil verecekler. Sonrasında su kaydırandan kayarak yemek hazırlamaya geçecekler. Ve umarım ki yangın çıkartmadan, hiç yangın çıkartmalarını istemediğimizi eminim ki biliyorsunuzdur. üç tane yemek yapacaklar ve üç yemekten birer tabak yemek yiyecekler. Bu yarışmayı ilk bitiren kişi haftanın kazananı olacak. Son bitiren veya tamamlayamayan kişi ise bu hafta elenecek. Yani her şeyini kaybedecek isim olacak. O yüzden ben şimdi bir yarışmacılarımızı hazırlayayım. Yarışmacılarımız, e, yerlerini almaya başlasın. Şöyle hepsi ağaçlarını şekillendirecekler. Umarım başarılı bir şeyler yaparsınız. Hayır, şu an su kaydırağına gitmiyorsun Bob. Benim dediklerimi yapın. Yani su kaydırağına gitmeniz sizin, e, yarışmada geç kalmanıza sebep olacak. Bunu istediğinizi hiç düşünmüyorum. Ve umarım bugün, e, Mortimer gelmez. Umarım gelmez. Evet, başlayın bakalım. Herkes, herkes, e, ağaçlarını kesmeye başlasın. Bob, hayır. Bob, bir an, bir an orada kaydırağa gidiyordun. Hayır. Summer. Şimdi yarışmacılarımıza tek tek bakalım. Küçük penseleriyle nasıl da güzel budama işlemlerine başladılar. Don, acaba hayatında hiç budama yaptın mı? Çok merak ediyorum. Kadınların saçlarını kesmiş olabilirsin belki onlara yaranmak için ama hiç bitkileri budadığını sanmıyorum. Bob Pancakes bence bu işi yaparmış gibi geliyor. Akira da bu işlerle sanki, Akira da sanki böyle apartmanının, Akira da sanki apartmanının balkonunda hep bu işi yapıyormuş gibiydi ve ben.
Ben evime ne yazık ki kedilerimden dolayı bitki alamadığım için muhtemelen hiçbir fikrim yok ne yaptığıma dair. Bella'ya bakıyoruz. Bella da zengin hayatından dolayı bence ne yaptığını çok bilmiyor. Evet, bu yarışmada neler olacak hepimiz göreceğiz. Aa, ben bitirdim. Wow. Evet, e, bitirenler sanırım herkes. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Arkadaşlar herkes tamamladı bile. Lütfen yerlerinize gidin. Akira ve ben. Akira'yı resmen eledim. Herkes ikinci turuna gidiyor. Çabuk. Bob ikinci turunu tamamladı bile. Akira ilk turunu tamamladı. Bella da ikinci turunu tamamladı. Sanırım Summer son turunda. Summer, bir saniye. Summer, Summer, Summer. Şu an e, ızgaranı yapmaya başlayabilirsin. Asado neyse onu yap. Sonra Doncum sen de asado yap. Bob, Bob sen de yapabilirsin. Akira, Akira seni üzgünüm. Üzgünüm, seni ben elemiş olabilirim şu anda. Ben de bir tur daha kaydıktan sonra asado yapmaya başlayacağım. Şimdi evet, Bob başladı bile. Don senin de başlaman lazım. Kaymayı bırak ve başla. Summer da başladı. Ben de üçüncü turumu tamamladım. Ben de artık başlayabilirim. Bella'cığım sen de başlayabilirsin. Akira sen bir tur daha yapacaksın. Yaptın mı? Okey. Herkes yemeklerini hazırlamaya başladı bile. Oo, asado böyle biftekli bir şeymiş. Bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Herkes güzel bir şekilde yemeklerini yapıyor. Acaba herhangi bir yangın çıkartacak mı? Çok merak ediyorum. Oo, Bob ilk yemeği bitirdi bile. Başka bitiren var mı? Başka bitiren var mı? Yok sanırım. O yüzden Bob ikinci yemeğini yapsın. İkinci yemek olarak da shimi yapacağız. Başka bitiren... Aa, Summer da bitirmiş. Summer'cığım. Summer'cığım sen de shimini yapmaya başlayabilirsin. Başka Don da bitirdi. Don sen de hemen başla diğer yemeği yapmaya. Summer nereye gidiyorsun? Summer hayır. Summer çabuk burada gel, diğer yemeği yap. Akira da bitirmiş, ben de bitirmişim. Akira sen de hemen başlıyorsun diğer yemeğine. Ve çok sevgili ben. Sen de başla. Bella yine kaçıyor. Bella hayır. Diğer yemeğini yap. Çabuk. Bella nereye gidiyorsun? Bella. Bella hayır. Neden başkasının yerinde yapmayı tercih ediyorsun ki? Neden? Summer'cığım sen? Summer. Summer hayır. Bunu yapamazsın. Hemen şuraya gel.
Hemen buraya gel. Yemin ediyorum Bella insanlara rahatsızlık veren bir tipsin. Don ikinci yemeğini bitirdi. Bob Pancakes de bitirmiş. Sanırım Akira da bitirmiş. Şimdi hepsine e, üçüncü yemeklerini yapmalarını söyleyeceğim. Elot diye bir yemekmiş kendisi. Elot yapsınlar üçüncü yemekte de. Değişik yemekler görüyoruz. Herhalde farklı mutfaklardan olsa gerek. Hiçbir fikrim yok ne yaptıklarına dair. Ben de bitirmişim herhalde. Bitirdim mi? Helal olsun. Hadi bakalım. Üçüncü yemekleri attık. Bob da attı. Acaba kim bitirecek? Çok heyecanlı gerçekten. Evet, e, Bella ikinci yemeğini de bitirdi. O da üçüncü yemeğine hemen başlasın. Summer'cım sen? Summer. Summer, yemin ediyorum Summer'a komplo kuruldu. Bella hayır. Vallahi seni hiç, e, geri ışınlamayacağım. Çünkü sen Summer'ın yerine kendi kendine geçtiğin için birazcık haksızlık yaptın. Akira bitirdi bile üçüncü yemeğini. Don da bitirmiş. Summer'cım sen de üçüncü yemeğine başla. Zaten ikiniz, e, Bella ile sona kalma yarışı yapıyorsunuz. Şimdi, e, bitiren yarışmacılarımız hazırladığı yemeklerden birer tabak yemek zorunda. Artık çatlayana patlayana kadar yiyecekler. Umarım Akira ile sohbet etme lütfen. Akira da bir tabak bundan alacak. Bob sen de yemeğini bitirdikten sonra bir tabak bundan alacaksın. Don. Don neden yemeğini... Don. Don üçüncü yemeğin nerede?
Or <laughs>
Don niye elot yapmadın? Don çabuk elot yap.
Yo Suevo Yunorg?
Tamam, Bella yemeklerini bitirmiş.
Arfin.
Bella ilk yemeği yemeye başla.
Kabura.
Sonra bundan al, sonra da bundan al. Akira sen de en son bu hamburgerlerden yiyeceksin. Ben, ben daha ilk yemeğimi yiyorum. Allah'ım çok zor. Summer. Summer, Summer hayır kaymak yok. Summer da bitirmiş sanırım. Evet. Summer başla bakalım yemeğini yemeye. Hepsinden birer tabak yemek zorundasın. Üç yemeği de yemeyen var mı? Don. Don daha, e, şey yapıyorsun, ızgara yapıyorsun. Okey Don, bir tabak bundan, bir tabak bundan. Şunu atıyorum, bunu nereden buldum bilmiyorum.
Looks like Bama.
Sonra da o yeni hazırladığından yiyeceksin.
Payun. Moochie Peachy.
Ben de ikinci yemeğe geçmişim. Summer, Summer, Summer daha ilk yemeğini yiyor. Okey.
Amare Quas.
Tamam. Ee, ikinci yemeğine geçenlerin ben, e, yediği yemekleri inventörlerine koyacağım. Tamam, ben üçüncü yemeğimi yiyorum. Tamam. Ee, Bob da üçüncü yemeğini yiyor. Siz sohbet ederek gerçekten bu şekilde yemek mi yiyeceksiniz?
Sum. Oh, Kalmifla.
Tamam, şundan da yiyeceksin Don.
Beckenoishun. Onto Maglafi.
Bella.
Shunka
Bella, e, son yemeğine geçti sanırım.
Siba.
Wow Bella.
Benaya.
Ben Akira'nın e, üçüncü yemeğinden yediğine inanmıyorum. Akira şundan yemedin bence. Ben üçüncü yemeğimi yiyorum. Summer sen ne yapıyorsun? Summer ikinci yemeğine geçmiş. Summer ikinci yemeğine geçmiş. Akira çabuk git yemeğini ye. Akira çabuk. Sohbet etmeniz vallahi sizin zararınıza çocuklar.
Scalba. Nisserb. <laughs> Through ya. Bahira Turinge. Flanobe.
Don, Don sonuncu olacaksın böyle muhabbet ettiğin için.
K West.
Ve ben bitirmişim. Ben kazandım. Ben kazandım. İşte ben kazandım. Mortimer git buradan. Ben kazandım. Bu hafta da elenmiyorum. Summer, Summer üçüncü tabağını bitirmek üzere. Bu arkadaşlar sohbet ettiği için e, büyük bir yanılgı içerisindeler şu anda. Bob da bitirmiş. Bitirenleri ben evlerine yolluyorum. Hatta bunu yanınıza alabilirsiniz. Bu hafta ödül odası benim. Akira sen ne yapıyorsun? Akira son yemeğini yiyor şu anda. Don bence sen sohbet etme ve yemeğini ye. Bellacığım sen de yemeğini yemek zorundasın. Hadi bitirin o tabakları, bitirin o tabakları çabuk. Sanırım Bella bitirdi. Yani mısırın koçanını da yemeyecekse bitirdi. Don da son tabağını aldı. Şu anda Akira bitirmiş.
Oh, Shui B.
Akira bitirdiysen evine gidebilirsin diye düşünüyorum. İnsanları boş yere meşgul etmek yerine. Bella da bitirmiş.
Boy.
Bella da kurtuldu. Summer'a bakıyorum.
Cleva.
Summer hala yemeğini yiyor. Don da hala yemeğini yiyor.
Ba. <laughs> Stern Zerpa Nooch.
Önce bitiren kazanacak. Şu an ikisini bir anda izlemek çok zor.
Ah, Bepsin Toy.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen hızlıca yemeklerinizi yiyin sohbet etmeden. Summer bitirdin mi? Sanırım Don bitirmek üzere. Don'a iki kere mi yaptırdım ben bunu? Ve Don bitirdi yemeğini. Don evine gidebilir. Summer'ın hala elinde bir tabak yemek var ve Don'la sohbet etmeye geldi.
Veruda Trumpole. Lumbic Jarl.
Üzgünüm Summer. Üzgünüm Summer.
Chonkabi.
Bugünün, bugünün maalesef kaybedeni sensin.
Shabashu Kanumi.
Neyse son yemeğini yesin. Bella da Don elenmediği için aşırı keyifli. O yüzden su kaydırandan bir kez daha kayacak. Allah'ım. Çok güzel. Of, yüzüstü çakıldı ve Summer tam olarak şu anda bitirdi. Bella resmen Don ölmesin diye Summer'la yer değiştirdi. Summer şu anda son dakikalarının tadını çıkartıyor. Bella onun yerine geçmeseydi kazanabilir miydi? Belki kazanırdı diye düşünüyorum. Ama Bella sırf Don ölmesin diye e, Summer'ı ateşe attı diyebilir miyiz? Bence evet. Bence sen çok tehlikeli bir kadınsın Bella. Bence sen çok tehlikeli bir kadınsın Bella ve Summer, Summer bence Bella'ya bağırabilirsin.
Arv. Zorpal.
Summer bence Bella'yı suçlayabilirsin.
Şu an Summer çok sinirli.
Flarbin Torka.
Bella'ya ağzına gelen her şeyi söylüyor.
Elma Nifi.
İşte evli olduğunu, evli olmasına rağmen elin adamlarını kurtarmak için hile yaptığını falan söylüyor.
Kalu. Corbif.
Şu an Bella çok sinirli. Summer'ın söylediklerini işte yer değiştirdik, hile yaptık falan demesine çok sinirlendi. Bunların daha fazla kameraya yansımasını istemediği için Bella Summer'ı ortadan kaldırma görevine bu hafta layık görüldü. O yüzden ne yapsın? Ne yapsa acaba? Bir sürü seçeneğimiz var bu modda. Evet. Bella buna çok sinirlendi.
Uh-uh.
Ve etrafta kimse yokken Summer'ın işini bitirmek istiyor.
Tuga. Me. Whoa.
Demek öyle ha.
Corby.
Ve, ve Summer bu haftanın kaybedeni olduğu için adadan ayrılacak isim oldu. Ve bunu, e, son dakika Bella'yı çok kızdırdığı için Bella yapıyor. Her, e, ölümü ben üstlenemem sonuçta. Bir kendini temizlesin. Kendini bir sakinleştir. Sonra da kendini bir temizle.
Wofi.
Çünkü arkadaşların ne yaptığını bilmiyor.
Hibanahu.
Bella arkadaşların ne yaptığını bilmiyor. Hemen temizleniyorsun. Ve kaldığımız adaya geri dönüyoruz. Evet.
Hibanahu.
Şüpheleri sakın üstüne çekme. O kadar soğukkanlı ki bakar mısınız, başında dikiliyor. Ve Summer da ortadan kaldırıldı. Yani yarışmadan ayrıldı. Burayı temizleyemiyoruz ama ben, e, bir dahaki yarışma alanını hallederken burayı temizleyeceğim. Mezar taşını da yanımıza alalım ve, e, adaya geri dönelim. Bella bu hafta bizim işimizi halletti. Mezar taşını da yanımıza aldık. Summer elendi ve biz artık adaya geri dönüyoruz. Bu arada ben birinci oldum. Evet, bu arada bu haftanın birincisi benim. Bob. Bob, çık oradan, artık orada yaşamıyorsun. Orası bana ait. Çık oradan. Hadi bakalım, Bob'u kaşı-, kapı dışarı eden ev sahipleri gibiyim. Benim dışımda kimse artık, e, buraya giremiyor. Ben en çok altın tuvaleti kazanmak istiyorum. Hatta yarışmadaki asıl amacım o altın tuvaleti alıp evime götürmek. O yüzden gelebilir miyiz? Gelebiliriz bence. Ve evde her yer toz pislik içinde. Şöyle yapacağız. Ee, bu haftanın özel hediyesi olarak ben son model bir süpürge vereceğim kendime. Saçlarıma uygun renkteki bu son model süpürgeyi buraya koyuyorum. Ve sen, e, buraları temizleyebilirsin tuvaletini yaptıktan sonra. Çünkü sen buradaki tavşanlara çok böyle haz ederek bakmıyorsun. Hatta bu tavşanın da ismini koyalım. Bunun da ismi Summer olsun. Bütün toz tavşanlarının ismi adadan ayrılanların adı. Ama ben öncelikle Bob'un çekmediği sifonu çekip şu şekilde tuvaletimi yaparken dışarıyı izleyeceğim. Bu şekilde tuvaletimi yaparken dışarıyı izleyeceğim. Çünkü bu benim hayalim. Bella adaya geldi. Ben de Summer'ın küllerini buraya koydum. Ve, e, Don'un yanına gitsin bir.
Hatta Don neredesin? Don, bu kız senin için o kadar cinayet bile işledi. Sen bunu bilmesen de lütfen ben burada sizin mutluluğunuzu sağlamak istiyorum.
Oh, Torg. Torg. Uh-huh.
Kalienteleri uzaklaştırdık. Sonra senin hayatını kurtardı Bella sağ olsun. O yüzden Bella senin bir ellerini öpsün. Sen de lütfen karşılık ver.
Skiba Sluba. Mwah.
Tabii ki de karşılık vereceksin.
Oh.
Çünkü senin gizliden gizliye Bella'ya hayranın var.
Sochina Z.
Bunu bilmeyen yok diye düşünüyorum.
Yidupsa. Boy Beam.
Pinar.
Aslında bu çift için üzüldüğüm bir şey var.
Trangela.
Bu yarışmadan sonra birlikte yine de olamayacaklar.
Grinoy Bars. Oh, one fesh, Lika.
Çünkü eninde sonunda birbirlerini elemeleri gerekecek. Acaba kim hayatta kalacak?
Ronisa.
Acaba kazanan ikisinden biri mi olacak yoksa ikisi birlikte mi diğer tarafa gidecekler?
Oh. Koiba.
Bunu gerçekten çok merak ediyorum.
Ha, Yibs. <laughs>
Akira da tebrik ediyor.
Lean.
Herkes çok mutlu.
Mwah.
Herkes bu anı bekliyormuş. Hepsinin, hepsi Mortimer'dan nefret ediyor.
Ripsa.
Ama Bella'nın aklında öldürdüğü kişi var. Summer'ı aklından çıkart ve Don'la mutlu olmana bak. Bunu Don için yaptın. Bunu hak ettiniz. Hatta Don'la erkek arkadaş oluyorsunuz. Mortimer'ın bunları izleyip izlememesi umurumda bile değil. Mortimer bunu çoktan hak etti. Zaten eminim ki Mortimer Dina Caliente ile
Wixon.
Fiba.
Fuma.
birliktedir bile şu anda. Ya da
Oh.
Oh.
ya da onun yerine anneleriyle, Katrina ile, hiç
Oh.
Booyah.
bilmiyorum.
Ah, Taboo.
Numaralarınızı alın. Sanki yüzyıllardır birbirinizi tanımıyormuş gibi.
Uh, Fibna.
Ve ben sizin e, müzik çalmazken birlikte dans etmenizi istiyorum.
<laughs>
Akira ve Bob da ne konuştuklarını, ne yaptıklarını dikizleyip oyun oynamaya devam ediyorlar. Ben ne yapıyorum? Ben ise televizyon izliyorum. Bari oturayım.
Ah.
Hiçbiri umurumda değil. Hiçbiri gerçekten umurumda değil. Etrafı da temizlemişim. Etrafta hiç toz kalmamış. Harikayım ya.
Arb Charb.
Harikayım. Mükemmel. Şu an resmen keyif çatıyorum. Layık olduğum hediyelerin hepsine kavuştum. Bu evde bana kalacak zaten. Diğerlerinin hepsini eleyeceğim. Umarım elenmem. Çok korkuyorum elenmekten.
Wanu Varobi? Huh.
Saat iki olmuş. Git uyu. Lilith git uyu. Lilith burayı da süpür. Burayı da süpür. Nina da gitsin buradan.
Hmm.
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Ah.
Harika.
Oh.
Aa, siz erkek arkadaş kız arkadaş olmadınız mı?
Hmm.
Hemen olun. Don hayır, bağlanma sorunun yok. Diğer kadınlara karşı olabilir ama Bella'ya karşı böyle bir sorun yok. Çıkart onu aklından.
Oh.
Kız ve erkek arkadaş olduğunuza göre Bella'yı öpebilirsin.
Apollo Chumba.
Eğer bir sonraki bölümde hayatta kalmayı başarırsan Bella'yı Mortimer'dan ayırıp seninle evlendiririm.
Bobal. Zuma Forb. Risala Kumbar.
Ama bunun için senin de Bella için en azından bir yarışmayı kazanman lazım.
Pardu Skinsa Plosh.
Bu çadır size ait arkadaşlar. Bu çadırda istediğinizi yapabilirsiniz.
Wuni Yabu?
Bob sen de emin misin o pislik içinde yemek yemek istediğine?
Zagu.
Bob sen de git bu çadırda uyu yemeğini bitirdikten sonra ve bu arkadaşların ne yaptığını hiç aldırmayın. Onlar çadırı temizliyorlar şu anda. Çadırı temizliyorlar.
Oh.
Çadırın e, şu birleşme yerlerinde sıkıntı varmış, onları onarıyorlar. Herkes kaçtı mı? Herkes kaçtı.
E.
Herkes edepli insan. Buradaki herkes çok edepli. Birbirlerine çok saygı duyuyorlar. Bob. Bob'tan emin değilim. Bob zaten karısından bıktığı için böyle şeylere çok inanmıyor olabilir. Akira'cığım sen de bugünlük burada yatabilirsin. Ben de kuş tüyü yatağıma giriyorum ve bu bölümümüzün burada sonuna geliyoruz. Yorumlarda eğer isterseniz bir sonraki yarışmamız hakkında önerilerde bulunabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz ve ilk kez geliyorsanız abone olabilirsiniz. Eğer birazcık daha desteklemek istiyorsanız üyelerim gibi, çok sevgili üyelerim gibi kanalıma katılabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İzleyen herkese ve üyelerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.